Yaygara bizi yakalarsa her şey biter. Ya biz bunlardan niye kaçıyoruz? Bırakın da adlarını bildireyim.
Ah! Kızlar, siz ikiniz buradan gidin. Ayberk! Ayberk! Koş koş!
İskender haklı. Onlardan korkan onlar gibi yaygaracı olsun.
İskender, sen kendi zamanına döneceksin. Ama biz bu zamanda yaşamaya devam edeceğiz. Ve okulumuzu bitirmemiz gerekiyor. Kahramanlığın sırası değil.
Salih Hoca hep ne der? Sesini değil, sözünü yükseltmeli insan. Gök gürültüleri değil, yağmurlardır yaprakları yeşerten.
Ne yapıyoruz ya? Kaçıyor muyuz, savaşıyor muyuz? Kendimi o moda alacağım.
Kendinizi düşünmüyorsanız onu düşünün. Ellerine geçerse ne olacak?
Tabana kuvvet o zaman.
Tayfun az yavaş. En son bir köpek kovaladığında bu kadar koşmuştum. Bu tempo benim avatarıma hiç uygun bir tempo değil.
Tembelliğin sırası değil. Turbo moda al kendini.
Nereden baksan 22 kalori yaktım. Depoyu biraz doldurmam lazım.
Uzay boşluğundan daha genişsin Ayberk. Koş diyorum sana, koş. Suçüstü yakalamamız lazım. Yoksa okuldan attıramayız. Nereye gittiler?
Kim nereye gitti?
Bana bak. Sakın bana yalan söyleyeyim deme. Sana bu okulu zindan ederim.
Okulu zindan ederiz.
Şu tarafa gittiler.
Şimdi bittiniz Mavi Ay. Artık okulda kalamayacaksınız.
Okuldan atılacaklar.
Burada bizi bulamazlar. Sakin olun. Atlattık onları.
Kusura kalmayın arkadaşlar. Böyle bir şey olacağını bilsem bu işe kalkışmazdım.
Nereden bileceksin? Bu zamana, bu okula geleli kaç gün oldu? Nasıl bilebilirdin ki?
Mektepten atılmanıza neden olursam günahım büyük.
Şu yaşadıklarımıza bakınca var ya, bazen keşke hayatta da oyunda olduğu gibi bu bölümden çıkıp baştan başlama şansımız olsa diyorum.
Şu durumda bile telefonla oynuyorsun. İyice telefon bağımlısı oldun Arda.
Ya ben stresimi atmak için oynuyorum bir kere. Verir misin şunu?
Arkadaşlar, acil sorunumuza da biraz odaklansak diyorum.
Al, al.
Sinan haklı. Gelen var.
Ben neden bir şey duymuyorum?
İnanın bana. Biri geliyor. Pusudaki aslan gibi kıpırtısız sessiz olun. Nefes bile almayın.
Gerçekten nefesimizi tutmayacağız değil mi?
Arda! Yaklaşıyor.